Sevgili dostlar, hani böyle sosyal medyada falan görüyoruz ya, hayatınıza mucizeler yağdırın, mucizeleri hayatınıza çekin gibi cümleler görüyoruz ya. Hayatınıza mucizeleri nasıl çekeceğinizi söyleyeyim mi ben size? Bunun yöntemini bize Stephen Hawking veriyor sevgili dostlar. Stephen Hawking 21 yaşındayken ALS hastalığına yakalanmış. Ve diyor ki sevgili dostlar, o günden sonra, o hastalıktan sonra hayattan hiçbir şey beklemedim diyor. Beklentilerimi, hayata dair beklentilerimi sıfıra indirdim diyor. Ve hayatıma mucizeler yağmaya başladı diyor. Çok ilginç bir şeydir sevgili dostlar. Beklemediğinizde yağmaya başlar. Bak çok ilginç bir şeydir bu. Beklediğinizde gelmez. <laughs> Asla gelmez. Böyle dolmuşu beklersiniz, beklersiniz, beklersiniz. Nerede kaldı bu dolmuş? Nerede kaldı bu dolmuş? Bir türlü gelmez. Vazgeçersiniz, gelmeyecek ulan bu dersiniz. Bir tane sigara yakarsınız, ucu gözükür. <laughs> Hemen gelmeye başlar. Bu işler böyledir. Beklediğinde gelmiyor. Beklemeyi bıraktığında yağmaya başlıyor. Benim bir arkadaşım aşk bekliyordu hayattan. Aşkı çok önemsiyordu. Herkes gibi yani. Çok istiyordu. Çok yaşamak istiyordu. Yaşayamıyordu bir türlü. Bir noktada aşktan <laughs> vazgeçti. <laughs> Ama çok samimi, içten yani, laftan değil. Vazgeçti aşktan. Bıraktı beklemeyi. Yemin <laughs> ediyorum size aşk yağdı üzerine adamın. Bak yemin <laughs> ediyorum size. Aynen tabir bu. Yağdı ya. Aşk yağdı yani. Ama burada önemli bir nokta var sevgili dostlar. Stephen Hawking hayattan beklemeyi bırakmış ama tabii ki hayatı bırakmamış. Bak, beklemeyi bırak, hayatı bırakma. Çok önemli bir çizgi. Adam çalışmaya devam etmiş, adam fizik okumuş, adam acayip yani kitaplar yazmış, üniversitede dersler vermiş. Hastalığına rağmen asla vazgeçmemiş. Hayatı asla bırakmamış. Benim o arkadaşım da yani aşktan vazgeçti ama sosyal ortamlara girmeye devam etti, çalışmaya devam etti. Siz üzerinize düşeni yapın sevgili dostlar. Çalışın, çabalayın, kendinizi geliştirin, sporunuzu yazın, yapın, kitabınızı okuyun. Siz kendinizi geliştirmeye bakın. Siz hayatınızı yaşamaya, çalışmaya bakın. Bu arada merak etmeyin. Mucizeler üstünüze yağmaya başlayacak. Beklemeyin. Beklemeyin, sürekli düşünmeyin. Onları kendi haline bırakın. Siz bunu yaptığınızda göreceksiniz. Mucizeler yağmaya başlayacak. Hoşça kalın.